Evet arkadaşlar, dik prizmalara geçiyoruz. Yan ayrıtları taban düzlemine dik olan prizmaya dik prizma denir. Yani bir tabanımız var. Zaten tabanına göre isimlendiriliyor prizmalar. Dik prizmalar yan yüzeyleri dikdörtgendir. Yan ayrıtlar prizmanın yüksekliğine eşittir. Bazı dik prizmalar ve açılımları gösterilmiş burada. Mesela bunun üçgen dik prizma olmasının sebebi ne? Üçgen dik prizma olmasının sebebi tabanının üçgen olması. Tabanı üçgen olduğu için üçgen dik prizma. Tabanı kare ise kare dik prizma. Tabanı dikdörtgen ise dikdörtgen prizma. Tabanı altıgen ise altıgen dik prizma diyoruz biz bunlara. Aşağıda da açınımları var. Bir kübün açınımı, bir kare dik prizmanın açılımı ya da altıgen dik prizmanın açılımı şekildeki gibi yapılıyor. Bunlarda söyleyecek bir şeyimiz yok. Her dik prizmanın alanı taban alanı çarpı yükseklik. Bunlar düzgün prizmalar oldukları için taban alanı çarpı yükseklik size neyi? Hacmini. Yanal alanı ise taban çevresi çarpı yükseklik. Yüzey alanı ise taban alanı artı bir de yanal alanlar. İki taban olduğu için iki taban kullanacağız. Bakın şimdi size burada bir düzgün altıgen prizmanın yanal yüzünün çevresinin 18 olduğu söylenmiş. Altıgen olduğu için 6'ya bölerseniz her bir kenarın 3 olduğunu söyleyebilirsiniz. Her bir kenarınız 3 birim. Yani bu altıgenin her bir kenarı 3 birim. Taban çevresi yanal yüzünün çevresi, pardon ters okudum sanırım. Düzgün altıgen prizmanın yanal yüzünün çevresi 18 santim, taban çevresi 24'müş. Ters okumuşuz, evet. 24'ü 6'ya bölerseniz her bir kenarının 4 ve yan yüzü, her bir yan yüzü bir dikdörtgen olduğu için şu dikdörtgenlerden birinin çevresinin 18 santim olduğunu söylenmiş. Şimdi bunların 4'er birim olduğunu bildiğim için ben, bunların da hepsinin eşit olduğunu bildiğim için bunlar da 4'er birimdir. Çevresinin 18 olması için 4, 4, 8, uzun kenarların 5'er birim olması gerekecek. Bu kenarların her biri 5 ve bunlar da yine 4'er birim. Şimdi bizden istenen nedir arkadaşlar? Bunlar yine 4'er birim yazmış olalım. Bu açınımın çevresi isteniyor. Bunların hepsinin toplamı istenmiş aslında benden. Açınımın çevresini şöyle yazalım. Bakın. Şimdi kaç tane 4 olduğunu sayıyorum. Şöyle yapalım. 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane burada var. Hani mantıkla tam simetriyi yine burada 10 tane 4'ümüz olacak. Burada da 10 tane var. 10 tane 4 40 yapacak. Burada da 40 yapacak. Bunların toplamı ne yapacak? 80 yapacak.
Bir de ne var? Biz bu açının çevresini istediğimiz için bir de şurada ne vardır? 5'e 5. Bu ikisinin toplamı da 10 yapacak. Toplamda biz bu açılımın çevresini istediğimiz için toplamı ne yapacak? 80 artı 10'dan 90 yapacak. Yani cevabımız C. Evet. Şimdi burada da A, B, C, D, E, F üçgen dik prizma, tabanı dik üçgen bir dik prizmadan bahsediyoruz. Uzunluklar verilmiş. Şuradaki dik üçgenden 5, 12, 13 denebilir buraya. Direkt 13'ü yazdım ben buraya. Şimdi yukarıdaki şekilde diyor verilen prizmanın yüzey alanı kaç birimdir? Yüzey alanı neydi? Yanal alan artı 2 tane taban. 5 çarpı 12 bölü 2, 5 çarpı 12 bölü 2 kaç yapar? Alırsanız 60, yarısı 30. O zaman üst yüzeyde şurası da 30'dur. Alt ve üst tabanlar ne yaptı? Toplamda 60 yaptı. Şimdi biz yan yüzeylerin toplamını, yan yüzey burada 3 tane. Bir yan yüzey şu dikdörtgen, bir yan yüzey arkadaki dikdörtgen, bir diğeri şu arkadaki dikdörtgen. Her birinin alanını nasıl ayrı ayrı bulmayacağız. Taban çevresini bulacağız arkadaşlar. Taban çevresi 5, 13 daha 18, 12 daha 30. Çarpı yüksekliğiniz size yan yüzlerin alanlarını verecek. Yani taban çevresi 30 çarpı yüksekliğiniz de 10'dan ne çıkar? 300 çıkar. Alt üst tabanlarda toplamı 60'tı. O zaman 360 sizin neyiniz? Sizin bu prizmanızın yüzey alanıdır. Cevabınız Adana. Şimdi devam edersek şekildeki bir dik üçgen dik prizmanın açınıyla bazı ayrıntılarının uzunlukları verilmiş. Bu dik prizmanın yüzey alanı yine bize yüzey alanı soruyor. Bir önceki sorudaki gibi yüzey alanı. Yani hem yan yüzeylerin alanlarını bulacağız hem de taban alanlarını bulacağız. Şimdi tabanların bir dik üçgen prizma olduğu için tabanların bunlar olduğunu biliyorum. Şimdi hemen tabanları için konuşalım. 3, 4, 5 üçgeni var. Taban alanı 3 kere 4 12, yarısı 6. Her taban alanı 6 birim kare. 6, 6, 12. Tabanlar tamam. Şimdi yanal alanı bulmak istiyorsam eğer taban çevresine bakıyorum, bir dik üçgen, 3, 4, 5 dik üçgeni. Taban çevresi 3 artı 4 artı 5 çarpı yüksekliğimiz ne? Yüksekliğimiz 6. Çarpı 6. Ne çıkıyor buradan? 8, 4, 12. 6 ile çarpı 72. Ha, demek ki yan yüzdeki bu 3 tane dikdörtgenin alanlarının toplamı da 72. O zaman toplamda ne bulursunuz? Yüzey alanını 84 bulursunuz. Cevabınız Edirne. Şimdi AB 6, AE 4, HG 2 santim, EH, FG kök 3, kök 13'er birim. Yukarıdaki şekilde verilen ikizkenar yamuk dik prizmanın, yani bunun tabanının ikizkenar dik yamuk olduğu söyleniyor. Şuranın ikizkenar dik yamuk olduğu söylenmeye çalışılmış. İkizkenar dik yamuk prizmanın hacmi isteniyor. Neydi? Taban alanı çarpı yükseklikti. Taban alanını hesapladıktan sonra yüksekliği 4 olarak biliyoruz zaten. Çarpacağız ve bitecek işimiz. Şimdi alt tabanla üst tabanların aynı olduğunu bildiğim için taban alanını şuradan hesaplamaya çalışalım. Şuradan. Şöyle yapalım. Bu dik yamuk nasıl görünen bir dik yamuk? Onu şuraya alırsam şöyle görünen bir dik ikizkenar yamuk pardon. Alırsak burası kök 13, burası kök 13. Şunu aldığımı düşünün arkadaşlar. Yukarısı 2. Şimdi diki indirin arkadaşlar. Diki indirdiğinizde buranın 6 olduğunu buradan biliyoruz zaten. Diki yine indirin buraya. İndirdik. Buranın 6 olduğunu biliyoruz. Tamamının 6. Burası 2'dir. Burası 2 olduğu için. Geriye ne kaldı? 4. O zaman buralarda 2 2'dir. Neyi arıyorum? Kök 13'ü yüksekliği hemen bulalım. Pisagor yaparsak burayı ne buluruz? 3 buluruz. Tamam. Şimdi hemen bakıyorum. Taban alanı yükseklik 3 çarpı alt taban 2 artı üst taban 6 bölü 2. Ne çıkıyor? 8 çarpı 3 bölü 2. Yani şu şunu götürürse 4 kere 3'ten 12. Taban alanı 12, yüksekliğiniz 4. Taban alanı çarpı yükseklik size hacmi verirdi. Hacminiz 48 santim küpmüş. Cevabınız Adana. Dikdörtgenler prizması. Aslında bunun da tabanının dikdörtgen olduğunu söylüyoruz. Biz yaptığımız başka bir şey yok. Burada da üçgende uzunluk alan formülleri genellikle Pisagor kullanılır. Yanal alan yine taban alanı, taban çevresi çarpı yükseklik. Hacim yine taban alanı çarpı yükseklik şeklinde veriliyor. Zaten yeni formatta size formülleri vereceği için sizin herhangi bir formülü ezberlemenize gerek yok. Şekilde şimdi dikdörtgenlik prizmada AB'nin 6 olduğu söylenmiş. BC 3 ve BH da 7 santimmiş. Buna göre dik prizmanın hacmi soruluyor bize. Dik prizmanın hacmi kaç santimetre küptür diye soruluyor. Hacim neydi? Taban alanı çarpı yükseklikti. Benim taban alanını bulmakla ilgili sıkıntım yok. Taban alanı 3 çarpı 6'dan 18 birim kare olacak. Bu 18 birim kare. Ama benim neye ihtiyacım var? Yüksekliğe ihtiyacım var. Şimdi yüksekliği bulmak için de ne yapacağım? Pisagor'dan yararlanacağım. Şöyle arkadaşlar, dik üçgenler yaratıyorsunuz. D ile B ya da şöyle yapılabilir. Bakın H ile F'yi birleştirirseniz eğer şurada H ile F'nin birleştirildiğini düşünün. Burada bir dik üçgen oluşur. Nasıl bir dik üçgen? Şöyle bakan bir dik üçgen var şurada. Bu dik üçgenin neyi belli? Bizim bulmaya çalıştığımız şey yükseklik de unutmayın. Bu dik üçgenin neyi belli? Aslında belli olmayan tek kısım şu yükseklik. Şurayı bulmaya çalışıyorum. Onu bulmaya çalışırken de bizim Şeylerini, uzunluklarını bildiğimiz iki şey daha var. Uzunluk daha var. Bakın şurası kaçtı? 3. Neden? Çünkü burası 3. Aynı şekilde 6. Neresi 6? Burası 6. Bakın burada da yüzeye yapışık bir ne var? Dik üçgen daha var. Bahsettiğim dik üçgen şu dik üçgen. Şu. Şimdi bu dik üçgenin Pisagor'la şu uzunluğu ne buluruz? 3 kök 5 buluruz. Şimdi bu dik üçgene geçip yükseklik h'ı bulalım. Oradan eğer şu an 7 olduğunu biliyorduk. Pisagor yazarsak h kare artı 3 kök 5'in karesi eşittir 7'nin karesi dersek h kare artı 3 kök 5'in karesi nedir? 45 eşittir 49. Buradan h'ı ne bulursunuz? 2 bulursunuz. Ha, demek ki yüksekliğiniz neymiş? 2'ymiş. Geriye ne kaldı? Geriye sadece ne kaldı? Taban alanı çarpı yükseklik kaldı. Taban alanımız 3 çarpı 6'dan 18 çarpı yüksekliğimiz de 2. Çarparsanız ne çıkacak? 36 çıkacak. Demek ki bu dikdörtgenler prizmasının, dikdörtgen dik prizmanın hacmi ne oluyor? 36 santim küp oluyor. Şimdi burada da alanı 76 santim kare olan bir dikdörtgenler prizmasının diyor. Farklı 3 ayrıtı A, B ve C santim cinsinden verilmiş. 1 bölü A artı 1 bölü B artı 1 bölü C de verildiğine göre bana diyor ki hacmini bul diyor. Tamam, şöyle yapalım. Bir dikdörtgenler prizması çizelim. Bu dikdörtgenler prizmasının şimdi bu dikdörtgenler prizması için şöyle şurayı da çizelim. Bu dikdörtgenler prizmasının bir kenarına, bakın bir kenarına A, bir kenarına B ve yüksekliğine de C diyorum. Şimdi alanı, yani yüzey alanını söylemiş. Yüzey alanı neydi? Taban çevresi. Arkadaşlar taban çevresi nedir? 2 parantezinde A artı B'dir. Yani kastedilen taban çevresi şu. Taban çevresi çarpı yükseklik bize neyi veriyordu? Yanal alanı. Artı taban alanları AB. Bir taban bu AB. Diğer taban yine AB. 2AB. İşte bu neye eşit? Alana. Yani 76'ya. Buradan ne bulursunuz? 2AC açıyorum şimdi. 2BC artı 2AB eşit 76 bulursunuz. Ve buradan da AC artı BC artı AB'yi ne buluyorum? 38. Tamam, buldum. Şimdi bizden istenen nedir arkadaşlar? Bizden istenen prizmanın hacmi. Prizmanın hacmi ne? Taban alanı AB. Hemen yazalım şuraya. Hacim. Taban alanı AB çarpı yükseklik C. A çarpı B çarpı C istiyor. Şimdi bakın arkadaşlar, eğer işlem yaparsak şu verilende payda işlediğimizi düşünün. Burayı BC ile, burayı A C ile, burayı da AB ile çarparsak BC artı AC artı AB pardon AB bölü ABC eşit olur neye? 19 bölü 24'e. Biz ne biliyoruz? 38 bilmiyor muyuz? Demek ki şuraya 38 yazabilirim. O zaman 38 bölü ABC eşittir 19 bölü 24.
2 katı 48. Buradan ABC'yi ne bulursunuz? 48 bulursunuz. O da zaten neyime eşitti? Hacmime. O zaman cevabınız nedir? Adana'dır. Fena soru değilmiş. Sınav sorusu gibiymiş. Güzelmiş. Evet, bir başka sorumuz sınav sorusu 2018 TYT yeni bir soru. Lütfen iyi dinleyin. Buradan iyi dinlemesini istediğim arkadaşlarımdan biri de Gökhan Bey. Gökhan Bey lütfen pür dikkat dinleyin. Evet, devam ediyoruz. Gökhan Bey kaslı bir arkadaşımız. Evet, başlangıçta tüm yüzeyleri beyaz renkli olan bir dikdörtgenler prizmasının bir yüzü kırmızı, bir yüzü mavi ve bir yüzü sarı renge boyandığında diyor. 3 tane öncül verilmiş, bu dikdörtgenler prizmasının yüzey alanı kaç birim karedir diyor. Yüzey alanını istiyor bizden. Bakınız, yüzey alanı, dikdörtgenler prizmasının yüzey alanı için önce ben bir dikdörtgenler prizması çizeyim. Şöyle bir dikdörtgenler prizmamız olsun. Şimdi bu dikdörtgenler prizmasının diyor bir yüzünü sanırım sarıydı. Bir yüzü kırmızı, bir yüzü de maviydi yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi bakarız. Bakın neydi? Bir dikdörtgenler prizmasının yine kenarlarına ben A, B, C diyorum. Biraz uzunca bir soru. Beyaz renkli bir dikdörtgen, tüm kenar şeyleri yüzleri beyazmış. Dikdörtgenler prizmasının bir yüzü kırmızı, bir yüzü mavi, bir yüzü de sarı renge. Şöyle yapalım. Farklı yüzlerden bahsediyoruz bu arada. Sallıyorum hangi renklerde? Kırmızı, mavi, sarı. Sallıyorum burası kırmızı olsun. Şurası mavi olsun. Burası da sarıydı herhalde. Sarı olsun. Öyleydi değil mi? Kırmızı, mavi, sarıydı. Kırmızı, mavi, sarı. Evet. Şimdi kırmızı boyalı yüz haricindeki yüzlerin alanları toplamı. Şimdi aslında burada kaç farklı alan var? Kırmızı alanlar dışında, yani şu alanı almayacağız. Bakın o zaman ne olur? Tüm alanımız, yani tüm yüzey alanımız neydi? Tüm yüzey alanımız şuydu. Taban çevresi 2 tane A artı B taban çevresi çarpı yükseklik artı 2 tane taban yine 2AB. Yani bu da ne yapıyor? Şu yapıyor. Yazayım ben bunu arkadaşlar. 2 tane AB artı 2 tane AC artı 2 tane BC yapıyor. Şimdi biz kimi kırmızı boyalı yüzü atacağız. Kırmızı boyalı yüzü atarsanız ne çıkar? Bir tane BC atacaksınız. Kırmızı boyalı yüz BC çünkü. Bir tane BC atın. 2AB artı 2AC artı BC kalır. Bu bir. Bu neye eşitmiş? 82 birim kare. Yazdım buraya. Şimdi maviye atın. Maviye atınca ne atmamızı istiyor bizden? Bu alan ne alan? AC alan değil mi? Şunun C olduğunu bildiğim için burası AC alan. Bir AC alan atarsak 2AB artı bir tane AC artı 2 tane BC alan neye eşit olur? 79 birim kareye.
Ve bir tane sarı atarsak, sarı dediğimizde burası, bu alanda AB. Attığınızı düşünün arkadaşlar. AB, 2 tane AC, 2 tane de BC alan. Bunlar da nedir? 74 birim karedir. Tamam. Bu dikdörtgenler prizmasının yüzey alanı dediği şey ne? Aslında istediği şey bu. Sorulan şey şu. Nedir diye. Şimdi eğer bunların hepsini alt alta toplarsak 3 tane AB artı 3 tane AC artı 3 tane BC buluruz ki bu da 82, 79 ve 74'ün toplamına eşit. Toplayalım. 70, 70, 140, 80 ekleyin 220, 220, 220, 11, 3 ekleyin, pardon 4 ekleyin 15, 235, 235'miş. Bu 235'i 3'e bölelim. Hepsi 3 parantezinde alınabiliyor. Kaç olur? 210, 25 yanlış mı topladık acaba? Bir dakika. 3 tane değil arkadaşlar. 5 tane yanlış yazmışım. Özür dilerim. Burası 5 parantezinde AB artı AC artı BC oluyor. Eşittir 235. 235'i 5'e bölersek 4 kere var. 20, 35, 47. Ha, demek ki AB artı AC artı BC 47'ymiş. Benden istenen neydi? Benden istenen 2 tanesiydi. 2 tane 47 nedir? 94. Demek ki sorulan sorunun cevabı 94. Güzelmiş. Evet, şimdi geldik şu soruya. Bakın şimdi arkadaşlar. Şekilde diyor uzunlukları verilen dikdörtgenler prizması varmış. Bir blokmuş bu. F köşesinden diyor ayrıt uzunluğu bir birim olan küp kesilerek çıkarılıyor. Kalan cismin alanı kaç birim karedir? Kalan cismin alanını istiyor. Bakın çıkarılan alan için konuşalım. Şimdi şurada çıkarılan alan için burada bir birim karelik ne çıkarıldı? Alan çıkarıldı. Bu çıkarılan alana karşı kesilip atıldığı için ne oluşuyor? Tam arka simetrik kısmında onunla eş başka bir alan oluşuyor. Böylece ne oluşmadı? Bir azalma oluşmadı yüzey alanında. Aynı şey şurada da geçerli. Bakın eğer çizersem şurada bir yeşil alan oluşuyor. Kayıp yüzeyden çıkarılan. Ama aynı şekilde bunun tam simetriği şu arkada yine aynı alanlı başka bir kare alan oluşuyor. Ki böylece ne diyoruz? Böylece alan kaybı oluşmadığını söylüyoruz. Yani aslında bize sorulan işte kalan cismin alanı kaç birim karedir sorusu aslında bize bu ayrıtların uzunlukları verilen dikdörtgenler prizmasının alanından başka bir şey değil. Onu da şimdi rahatlıkla yapabiliriz. İşte nedir? Taban çevresi nedir? Bunun taban çevresi 6, 4 daha 10. 2 katı 20. 20 çarpı 7'den 140 artı tabanlar 24. 2 tane 24 48. Yani bir şu taban bir de şu yukarıdaki tabanı topluyorum. Burası 140 artı 48'den ne çıkacak? 188 çıkacak. Yani cevabınız nedir? Cevabınız Denizli.
Şimdi A, B, C, D, A üssü, B üssü, C üssü, D üssü dikdörtgenler prizması belirli bir oran da verilmiş B üssü F ile FC üssü arasında. A ile AB'nin eşit olduğu söylenmiş. Diğer uzunluklar da verilmiş. Bu hareketlinin gittiği en kısa yol nedir diye soruluyor. Şimdi bu en kısa yolu bulmaya çalışacağız. Bakın arkadaşlar. Eğer AB ve BC eşittir 12 santim ise demek ki bu 6 santim. Demek ki bu da 12 santim. AB 12 santim. Demek ki buralar 6'şer santim. BC'ye de ne diyeceğim? BC'ye de 6 diyeceğim. BC'de 6'ymış. Tamam. Şimdi bize söylenen şey E noktasından yüzeyden gidecek ve F noktasında şöyle olduğunu düşünün. Şöyle bir hareket yaptığını düşünün. Bu hareketi tabii doğrusal hareket en kısa hareket olacağı için şöyle düşünüyorum. Bu açıldığında, yani şu kapak açıldığında şöyle bir görüntü oluşacak. Şöyle. Ve F noktası da şurada bir yerde olacak. Ve biz E'den F'ye dümdüz gidiyormuşuz gibi düşüneceğiz. Şimdi bana BF üssü ile FC arasında ne verilmiş? Bir oran verilmiş. 6 olduğunu biliyorum. 2'ye 1 oran var. Demek ki 2'ye 1 oran için burası 4, burası 2. Burası 4, burası 2. Burası kaç? CC üssünü biliyor muyum? BB üssünü biliyorum. BB üssü neresidir? BB üssü evet CC üssü kadar. Yani şurasının da ne olduğunu söylemiş bana. 5 olduğunu söylemiş. O zaman nedir? Şurada bir dik üçgen oluşur. Bu dik üçgende ne yapacağım? Pisagor yapacağım. Şu aradığım x, x kare eşittir 6 kare artı tamamı 9. 5, 4 daha 9. Buradan x kare eşittir 36 artı 81. Toplayın ne yapar arkadaşlar? 117 yapar. X kare eşittir 117. 117 nedir? 9 kere 9 kere 13. O zaman x ne olur? 3 kök 13 olur. Yani cevabınız nedir? Adana. Evet, devam edelim arkadaşlar. Bir sonraki sorumuz. Kare dik prizma. Bu sefer tabanı kare olan bir prizmadan bahsediyoruz. Diğer tüm formüller aslında bildiğiniz formüller. Değişen ya da karışan bir şey yok. Kare dik prizmanın taban alanı 16 santim kare ise demek ki bir kenarı 4. Buralarda eşit olduğu için 2. KL isteniyor. Bakın basit. 2, 4. Şurada bir dik üçgen var. Şöyle. Şu dik üçgen için hemen dik deseniz Pisagor yapsanız şu uzunluğu bulabilirsiniz. 2, 4, 2 kök 5 bulacaksınız. Bize şimdi neyi söylüyor? Yüksekliğin 8 olduğunu söylediği için buralar 4, 4. Şuranın x olduğunu düşünün. Bakın yine bir şey var. Bir dik üçgen var şurada. Şöyle. Hemen Pisagor yapın. X kare eşittir 4 kare artı 2 kök 5'in karesi eşit 16 artı 20, 36. X'i ne bulursunuz? 6. İstenen x uzunluğu 6 birimmiş.
Evet. Şimdi ayrıt uzunlukları 10, 10, 25 olan karedik prizma ayrıt uzunluğu bir birim olan küplere ayrılıyor. Sonra bu küplerin tamamı K kullanılarak aralarında boşluk kalmayacak biçimde yüksekliği bir birim olan kare dik prizma oluşturuluyor. Buna göre oluşturulan kare dik prizmanın yüzey alanı kaç birim karedir? Şimdi ayrıt uzunluğu 10, 10, 25 olan ayrıt uzunluğu 10, 10, 25, yani aslında şöyle bir şeyden bahsediyor. Hemen çizelim. Şöyle 10, 10, 25, bura 10, bura 10, burası da 25. Hacim nedir? Taban alanı 100 çarpı yükseklik 2500. Hacmimiz 2500 santim küp. Şimdi uzunluğu bir birim olan küplere ayrılıyorsa bir küp uzunluğu bir birim ise hacmi nedir? 1'dir. Demek ki elimde 2500 bölü 1, şöyle diyebilirim. 2500 tane görünüyor. Şöyle yazalım. Demek ki elimizde 2500 tane ne var? Şu bir kenarı bir birim olan küplerden var. Tamam. Şimdi biz bunu yüksekliği bir birim olacak şekilde bir kare dik prizma oluşturacağız. Şimdi o kare dik prizma da şöyle görünecek. Yüksekliği bir birim olan. Şöyle görünecek. Şöyle arkadaşlar. Şöyle görünecek. Yüksekliği bir birim. Yani buralara bu şekilde arka arkaya yan yana sonsuz tane kare dik prizma konmuş. Sonsuz tane diyorum, 2500 tane. O zaman ne olur? Bir kenarı ne olur? 2500 tane olacaksa bir kenarı 50 olmalı değil mi? Bu kare dik prizmanın yüksekliği de bir birim. Şimdi ben bu kare dik prizmanın neyini arıyorum? Yüzey alanı. Yüzey alanı taban çevresi 50 50 100 2 ile çarp 200 çarpı yükseklik 1 artı taban alanlarından her biri bir kenarı 50 olan kare olduğu için, bir kenarı 50 olduğu kare olduğu için 2500. 2 tane var 5000. Ne yapar toplamda? 5200 yapar. Yani cevabınız nedir? Adana'dır. Evet. Geldim bir diğer soruya. Şimdi şekil 1'de verilen taban ayrıtı 3 santim ve yüksekliği 6 santim olan kare dik prizma biçimindeki kabın 3'te 1'i suyla doluymuş. Tamam, 3'te 1'i suyla doluymuş. Hemen şöyle diyebilirim. Taban alanı 3 kere 3 9. Yükseklik 9 çarpı 6 bölü 3. 3'e bölüyorum. 2, 18. Demek ki buradaki su 18 birim küp. Tamam, bunu söyleyebiliriz. Devam ediyorum. Bu kap LM ayrıtı üzerinde şekildeki gibi su seviyesi KN ayrıtına gelene kadar diyor, yatırıldığında şekildeki görünüm elde ediliyor. Bu durumda su seviyesi BL ve CM ayrıtları üzerinde sırasıyla P ve R noktalarına değiyormuş. Buna göre suyun üst yüzeyinde oluşan KPRN dörtgeninin alanı. Sorulan şey şu arkadaşlar. Bu dörtgenin yani aslında şöyle bir ne oluşuyor? Şöyle bir dörtgen oluşuyor bana. Bu dörtgenin alanını bul diyor. Evet.
Güzel soruymuş. Şimdi bakın, bu bir dikdörtgendir. Şimdi şöyle diyeceğiz. Diyeceğiz ki bunu yarım yatırdığınızda aslında şöyle bir dörtgenin, yani şöyle bir karedik prizma oluşuyor. Şundan bahsediyorum. Şurası, şurası, şurası karedik prizma. Tamam, bu tam bir karedik prizma olarak düşünülseydi eğer bu içindeki su bu karedik prizmanın hacminin yarısı kadar olurdu. Bunun hacminin 18 olduğunu biliyorum suyun. O zaman bu karedik prizmanın taban alanı değişmedi. Hala 3'e 3. Şöyle diyebilirim. 3'e 3. Bu da yüksekliği olsun arkadaşlar. Taban alanı 3 çarpı 3 çarpı yükseklik h bölü 2 18 yapsın istiyorum. O zaman 9, 2 h'ı ne bulursunuz? 4. Ha, h'ınız 4 ise eğer burası 3. Okey. H'ınız 4 ise şurası, şunu silin. H'ınızın 4 olduğunu unutmayın. H'ınız 4 ise şurası da 4'tür. Şurası 3, 4, 5 üçgeni oluşuyor. Demek ki burası da 5. Bir kenarı 3, bir kenarı 5. 3 kere 5. O zaman alanınız nedir? 15. Bu dikdörtgenin alanı kenarları 3 ve 5 olan dikdörtgen olduğu için 15'tir. Şimdi taban ayrıtı 1 birim, yüksekliği 3 birim olan kare dik prizma ile bu prizmaların 4 tanesinin birleştirilmesiyle elde edilen 4x4x1 boyutlarındaki ortası boş olan cisim gösterilmiş. Buna göre diyor bu cismin yüzey alanı nedir? Şimdi normalde bir tanesinin yüzey alanı, bakın hemen bulalım. Yüzey alanı tabanı şöyle bir kare, taban çevresi 4, yüksekliği 3 artı taban 1, yüksek üst taban yine 1, 2 ekleyin. 14. Her biri aslında 14 yüzey alanına sahip. Ve şimdi bunlar böyle üst üste konunca şöyle bir durum oluşuyor. Buradaki yüzey, yani sallıyorum şu yüzey burada görünmüyor. Görünen yüzeyleri topladığım için şöyle diyeceğim. O zaman bu şunun için, şu cisim için şu alanı bir birim olan yüzeyi göremiyoruz. Hesaplamayacağız. Şimdi bunun için bir bu görünmüyorken bir de aynı mantıkla alanı bir birim olan şuradaki yüzey de görünmeyecek. Çizemedim. Şöyle diyebilirsiniz. Şu yüzey de görünmeyecek. Aynı mantıkla bakın şu cisim için bir bu yüzey bir de bu yüzey görünmüyor. Hesaplamayacağız. Bu yüzeyler ne? 1, 1, 2 birim kare toplamda. Her biri için böyle olduğunu söyleyebiliriz. Yani her biri için yine şunu, şu cisim için yine buradaki yüzey ve şuradaki yüzeyi göremiyor olacağız. Göremiyor olduğumuz için hesaplayamayacağız. Bunun için de iki tane.
Ya da işte bir diğeri için yine bu kırmızı yüzey şunun için ve şurada bir yüzey yine görünmeyeceği için hesaplamayacağız. Aynı mantıkla şunun için de konuşabiliriz. Onun için de ne deriz? Şuradaki yüzey görünmeyecek. Bir de şuradaki ortak yüzey yine görünmeyecek. Her birinin yüzey alanını ne olarak hesaplayacağım? 14'ü 2 birimleri görünmediği için 12 diye hesaplayacağız. 4 kere 12 48. Bu cismin yüzey alanı olacak arkadaşlar. Umarım anlaşılmıştır. Şimdi bu föyümüzde bu kadar. İyi dinleyin. Anlamadığınız yeri zaten bize WhatsApp gruplarına ulaşabiliyorsunuz. Oradan sorup anlamadığınız yeri tekrar sorabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Çalışmaya devam. Görüşürüz.